Yaşından sonra keşke seninle devam etseydim, ben çok daha iyi yerlere gelebilirdim diye düşünüyorum ama konuşacağız da biraz kafayla ilgili bu tenis. Kafanın çok güçlü olması lazım. Sen onu bize biraz sonra anlatacaksın. Hocam kısaca Kültür Park'tan sonra bir Alyans Kulüp'te şey yaptın.
Ders verdim. Evet.
Sonra TED Kulüp'te, doğru mu?
Evet. Orada Beybuce Banşir'e selam söyle yani. Teşekkür ederim.
Allah rahmet eylesin.
Söylemek istiyorum.
Behbut Cevanşir büyük başkanımızdı TED Kulübü'nün.
Evet, evet. Çok, çok büyük ve çok iyi bir insan yani. Çok o bütün oyuncuların ve bütün sporcuların için orası bir babalık baba gibiydi.
Kesinlikle.
Herkes için, benim için sır değil. Herkes o zaman TED'de.
Kesinlikle.
Yani mükemmel bir şey.
Evet.
Şimdi ne demek istiyordum?
Behbut Başkanımızdan bahsediyoruz. Bir baba gibiydi.
Evet.
Çok iyiydi. Yani Allah rahmet eylesin.
Şu anda
Gerçekten Behbut Cevanşir Türkiye'ye gelmiş geçmiş en önemli başkanlardan bir tanesiydi. Yani sonuçta Daniel Hocam sen İzmir'e geldin, Türkiye'ye geldin. Kemal Çolakoğlu gibi, Kemal Başkan gibi, ondan sonracığıma Behbut Başkan gibi birçok başkanla beraber çalıştın.
Mehmet abi şu anda Mehmet sonra evet, evet.
Mehmet Tınaz şu anda TED Kulübü'nün mevcut başkanı.
Mehmet abi evet, evet,
O da gerçekten gerçekten çok güzel bir başkanlık yaşıyor ve insanlara abilik, babalık yapıyor. Sonuçta çok güzel zamanlar geçirdin hocam Türkiye'de. Peki Türkiye'den sonra hocam ben hatırlıyorum ben profesyonel oynarken 99-2000 yıllarında Almanya'da senin akademini ziyaret ettik. Boris Becker'in eski antrenörlerinden Günter Bosch'la beraber çalıştın.
evet.
Günter Bosch gibi bir adamla çalışma sürecini bize biraz anlatır mısın?
Yani Günter Bosch sırf bir iyi bir antrenör değil yani. Çok çok doğru ve çok sert bir insan. Taş gibi bir insan, tamam mı? En önemli ne öğrenebilirdin onun? Kendi prensiplerden sağa sola gidemiyor.
Evet.
Fark etmez. Tamam mı? Ve en iyi story nasıl diyorum? En hikaye, tamam mı?
Hikaye.
Boris Becker'le beraber iki Wimbledon bilmiyorum ne bilmiyorum ne dünyada bir numara oldu, tamam mı? Onlar her sabah 7.45 koşuya gidiyorlardı. Her sabah beraber.
Sayın seyirciler duyuyorsunuz. Günter Bosch'la Boris Becker'in hikayesini anlatıyor Daniel Hocam.
Evet. Evet. Her sabah, tamam mı? Bir kere Avustralya'da bir numaraydı o zaman, kaç yılında bilmiyorum, hatırlamıyorum, tamam mı? Günter Bosch bekliyordu. 7.45. Boris Becker gelmiyor. Bir dakika, 10 dakika, 15, yarım saat sonra geliyor Boris Becker. Tamam, o zaman yeni kız buldu. İlk defa aşk oldu, tamam mı? Aşık oldu.
Kaç yaşında o zaman Becker? Yani 17, 18.
Yok, daha fazla. Yani 19, 20 falan, 20 falan, 21.
Tamam.
Ve geldi sabah. Aa Günti, kusura bakma, tamam mı? Arkadaşınla beraber geç kaldık falan falan, gel gidiyoruz. Tamam mı? Günter Bosch dedi, Boris, very sorry.
Kusura bakma, bizim işi bitti. Aldı eşyaları ve gitti. 10 sene, 10 sene veya fazla 10-15 sene Boris Becker ona selam vermedi.
İnanmıyorum.
Vermedi. Nasıl şunu yapabilirdin? Günter Bosch böyle bir herif. Her sene Becker'le beraber 10 milyon kazanıyordu.
Ve prensiplerinden dolayı vazgeçti.
Vazgeçti 10 milyon. Prensip. Anlıyor musun? Böyle.
Prensiplerinden dolayı. Yani disiplini ve prensibi.
Evet.
Evet arkadaşlar, Günter Bosch, yani Daniel hocamızın da
Evet. Ben böyle öğrendim işi. Bu işi böyle öğrendim.
efendim hocam böyle öğren.
Ben bu işi böyle öğrendim.
Evet ama hocam sen de hep, yani ben hatırlıyorum sen 23'tün, ben 11'dim, 22'ydim, ben 11'dim. Sen hep prensip sahibiydin ve bu işin her zaman bir askeriydin, her zaman bir komutanıydın. Her zaman da böyle devam ettin ve en sonunda da çok büyük, yani dünyada az antrenörün yapabileceği bir işi başardın. Yani bir oyuncuyu Wimbledon şampiyonu yaptın en prestijli turnuvada. Bu iş böyle olmalı değil mi hocam? Antrenör de oyuncu da disiplinli ve prensipli.
Evet ve tabii ki çok şans gerekiyor. Tabii ki maç kazanmak, bilmiyorum ne, bilmiyorum ne. Sonra çok çalışması gerekiyor. Sonra herkes kafanı çok takıyor. Çözüyorlar problemleri, bulacaksın solüsyon falan. Çünkü tabii ki benim de tecrübe her sene arttı. Günter Bosch'da bir şey öğrendim. Sonra da gittim başka bir şey öğrendim. Başka bir yere gittim. Tek başına da kursa gidiyorsun, televizyona bakıyorsun, okuyorsun yani. Tabii ki prensip çok önemli, çalışma çok önemli ama meraklı çok önemli, tamam mı?
Evet.
Ve education, eğitim çok önemli.
Eğitim çok önemli.
Eğitim çok önemli ve en önemli, şimdi tabii ki şimdi birkaç vakit var çünkü tenis oynamıyoruz Romanya'da, siz de aynısınız bu virüsü için kapalı her.
Kapalı her yer, evet.
En önemli, hiçbir zaman zannetmiyorsun ki ben Allah'ım, her şeyi biliyorum yani. Her zaman kendine soruyorsun.
Öğreneceğim.
Ne yapabilirim? Nerede hata yaptım? Neden şunu oldu? Neden şunu oldu?